İçgüdülerine güvenirsen savaşmak için bir gün daha yaşarsın. Bu zırh amansız avcıdan bir hediyeydi. Onun gücüyle hiçbir hedef görüş alanımdan kaçamayacak. Yükseliş sınavları beni parçalamalıydı. Serbest bıraktıkları şeyi ben bile kontrol edemiyorum. Amansız avcı halkın içinden yükselmiş bir kral. Beni kutsadı. Ona karşılığını misliyle ödeyeceğim. Çocukken sevdiğim her şeyi kaybettim. Şimdi yükseldiğime göre kendini koruyamayanları kurtarabilirim. Herkesten yüksekte uçan efsaneleri ben indireceğim. Dirayet muhafızı Wayne. Bahşedilen lütufları hak eden nadir kişilerdensin. Avcı daima sabırlı olmalıdır. Çaresiz bir av eninde sonunda hata yapar. Avın gerçek anlamını bana muhafızlar öğretti. Hala buradaysam onların sayesinde. Bir daha asla bu dünyanın başına bela olan efsaneleri durduramayacak kadar güçsüz olmayacağım. İkinci derim her sinirimi uyuşturuyor. Hissettiğim tek şey o kalana kadar beni tırmalıyor ve pençeliyor. Amansız avcı bu gücün er ya da geç bir bedeli olacağı konusunda beni uyarmıştı. Ama şimdilik tadını çıkaracağım. Evimin anıları zamanla soluyor olsa da benden çalınanları asla unutmayacağım. Muhteşem varlıklar bile önümde titriyorken fanilerin karşımda hiç şansı yok. Yükselen efsanelerin çoğu gücünü dikkatsizce kullanıyor. Artık benim avım, savaşma sebebim onlar olacak. Babamın yüzündeki her ayrıntıyı hala hatırlıyorum. Eğer hayatta kaldıysa neden beni kurtarmaya gelmedi? Görünüşüm onları korkutuyormuş. Saçmalık. Gerçek korkunun ne olduğunu bilmiyorlar. Bu dünya benim korumam altında. Bu deri beni rahatlatıyor. Beklenmedik bir anda gelen sıcak bir kucaklama gibi. Kimsenin yarını garanti değil. Benim avım eşsiz, seçkin ve azim dolu. Dikkatle saldır, hızla uyum sağla. Avlan, onlar saygı göstermeyi öğrenene kadar durma. Verdiğim her sınav bu an içindi. İkinci deri bana sesleniyor. Kelimeleri gittikçe daha derine batıyor hissediyorum. Ben boşuna seçilmedim. En büyük amacımız intikam almak. Kaosla güçleniyorum. Öfkeni yönlendir Kai'Sa. Bırak o sana hizmet etsin.
Sonuçsuz bir avın mazereti yoktur. Hatalarını buldum, kibirliler. İlahlar da efsaneler de seçimlerinin sonuçlarından muaf değil. Bu güçle kaderimin kalemi benim. Yükseleceğim, beni herkes tanıyacak. Hayatı hafife almamalıyız. Masum ve muhtaçlara sırtımı dönmeyeceğim. Yakında avın ne kadar hayati olduğunu anlayacaklar. Durdukları yerde gömülecekler. Öfke bir silahtan, kullanılması gereken bir araçtan ibaret. Kontrolün kimde olduğu önemli değil. Zaferimizin tadı aynı. Bize canavar demekte haklılardı. Çektikleri acı bizi ayakta tutuyor. Yükselen efsaneler merhamet dilenecek. Bağışlamaktan vazgeçtim. Benim için bir faydası yok. Varlığım üstünlüğümün kanıtı. Son yükselen efsane de ortadan kalkana kadar av bitmeyecek. Bizi gördükleri anda kaçıyorlar. Benden şüphe edenler uzun yaşamıyor. Amansız avcının uyarıları gereksizmiş. Bu güç beni özgürleştiriyor. Tazıların beslenmesi lazım. Benim de öyle. İlahlar ne kadar kolay inciniyor. Bu deri neye ihtiyacım olduğunu, gerçek arzumu biliyor. Bizi içgüdülerimiz yönlendirir. Gerçek bir avcının mirası uyandırdığı korkudur. Avımın üzerindeki her işaret bir ölüm cezası. Zırh değişiyor, evrimleşiyor, giderek daha bilinçli hale geliyor. Ceza dağıtmak için güzel bir gün. İlahlar neden böyle bir beceriksizliğe göz yumuyor ki? Elimdeki güç hakkında daha öğreneceğim çok şey var. Hissedebiliyorum. Bu bizim ortak gücümüz. Üstünlüğümü kıskanacaklar. Daha fazlasını istiyor. Ama daha ne verebilirim ki? Teslim ol Kai'Sa. Bırak kendini. Bu tazılar yeni ama av için iyi oldu. Yakında avın ne kadar hayati olduğunu anlayacaklar. Masum ve muhtaçlara sırtımı dönmeyeceğim. Hayatı hafife almamalıyız. Yükseleceğim. Beni herkes tanıyacak. Hatalarını buldum. Kibirliler.
İlahlar da efsaneler de seçimlerinin sonuçlarından muaf değil. Sonuçsuz bir avın mazereti yoktur. Kaosla güçleniyorum. En büyük amacımız intikam almak. Ben boşuna seçilmedim. Bu güçle kaderimin kalemi benim. Öfkeni yönlendir Kai'Sa. Bırak o sana hizmet etsin. Benim avım eşsiz, seçkin ve azim dolu. Bu deri beni rahatlatıyor. Beklenmedik bir anda gelen sıcak bir kucaklama gibi. Bu dünya benim korumam altında. Avlan. Onlar saygı göstermeyi öğrenene kadar durma. İkinci deri bana sesleniyor. Kelimeleri gittikçe daha derine batıyor hissediyorum. Verdiğim her sınav bu an içindi. Kimsenin yarını garanti değil. Dikkatle saldır, hızla uyum sağla. Senin derinin altında yatan nedir? Hmm, derimin açlığını gidermek için uygun bir hedef. Ben sizin hatalarınızın sonucuyum. Demek ölmek için burayı seçtin. Korkunun kokusu sarmış seni. <laughs> Sıranın geldiğini mi fark ettin? Avdan kimse kaçamaz. Sen de bir istisna değilsin. Hatıran bile kalmayacak. Sınırlarını anlamadığın bir gücün peşindeydin. Gerçek hedef sen değildin. Başarılı bir av daha. Yalnızca yükselmişlerin karşımda bir şansı var. Ayakta kalan son efsane ben olacağım. Derim ve ben kadar hızlı uyum sağlayamadın. İçgüdülerin seni yanılttı. Zavallı, değersizliğini kanıtladın. Galibiyetin tadı bir başka. Senin mirasın başarısızlıktan ibaret. Bu dünyayı tehdit edenleri gösterecek merhametim yok. Yumulun tazılarım. Amansız avcı bana yol gösteriyor. İçgüdülerin seni yanılttı. Hayatta kalmak hayallerine kaldı. Çırpınmanı izlemek eğlenceliydi. Bu sadece mirasımın başlangıcı. Taht bizim! Başarılı beş av. Isındım sayılır. On efsane indirdim. On beş, üstünlüğümün kanıtı. Yirmi, amansız bir avcıyım. İblis kralın seçilmişi. Sonunda gerçek bir sınav. Yanılmışım. İblis kralın lütfuna layık değilmişsin. LeBlanc, adi manipülasyonlarınla muhafızları utandırıyorsun. Sabır savsaklamaya gelmez muhafız. Bu da derslerinden biri mi Vayne? Saygıdeğer bir öğretmendin Vayne.
Kum gibi parçalandı gitti. Kristallerin dengi değildi. Efsanelere dair bir şey kalmayacak. Derim güçlerini istiyor. Bu his de neyin nesi? Amansızın lütfu. Korku neymiş öğreteceğiz. Artık serbestiz. Ölümsüzlerden olduk. Derim daha fazlasını istiyor. Onlara sakın acıma. Bu sınavı veremeyeceksin. Dirayetin gücü. Savuşturmazsan öleceksin. Bu işi hemen bitireceğim. Hala kaçabiliyorken kaç. İlahların kudretiyle saldırıyorum. Kaçmak mı istiyorsun? Kaç hadi. Korkunu keşfettim. Bundan kurtulamayacaksın. Bu son hatandı. Av başladı bile. Kristaller seni değersiz buldu. Tereddüdün sonun olacak. Tazılarım ölüme aç. Ancak av olanlar korkar. Alın size canavar. Yükselenleri biç. Mahvol. Bu anları unutamayacaksın. Tek vücut, tek av. Dal, saldır, çık. Hayatta sadece biz kalacağız. Öldürmek için vur. Korkularını tat. Ölüm seni bekliyor. Sıradaki avımız sen misin? Kaç ya da öl. Bir ölümsüzün azabı. Derim sabırsızlıkla kaşınıyor. En ölümcül silahın hangisi? Siz dükkancılar ölümle pazarlık ederken nasıl sakin kalıyorsunuz? Avın kokusu buraya kadar ulaşıyor. Kokuyu sen de alıyor musun dükkancı? Yaşayan bir silah benim için daha uygun. Ama bu da işimi görür. İkinci derim nerede başlıyor ya da ben nerede bitiyorum acaba? Tehlike en beklenmedik yerde pusuya yatar. Bu sınavlar ne zaman bitecek? Yükselen efsaneler hala dışarıda. Kimse karşılarında durmuyor. Avcının av olması için bir an yeter. Avcı beni çağırıyor. Gitmem gerek. Mirasımız paramparça. Yoksa bu korku mu? Herkes beni unutacak mı? İçgüdülerine güven Kai'Sa. Şimdiye kadar seni hiç yanıltmadılar. Ben yaşayan bir silahım. Hedefim daima görüşümde. Amansız avcıya karşı olan vazifem henüz bitmedi.
Ölüm bizi durdurabilseydi amansız adının anlamı olmazdı. Beklediğimden daha güçlü. Güzel. Kristaller bana güç verdikçe av devam edecek. Bunun tekrarlanmasına izin vermeyeceğiz. Bu zırh daha intikama doymadı. Hmm, sanırım bu sınavda hiç şeftali yok. Tazılar da bu meyvelerden yiyebiliyor mu? Şeftali kadar lezzetli değilmiş ama hiç yoktan iyidir. Ha! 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 Ah! Ha! Ah! Ha! Ah! Ha! Ah! Ha! Ah! Çıt çıkaranın canı çıkar. Hiçbir tehdit benden, bizden kaçamaz. Kaçtıklarında daha zevkli oluyor. Her hareketini görüyorum. Ah, son anda. Bir dahakine kaçamayacaklar. Umarım o görmemiştir. Çok sinir bozucu. Hay aksi, sabırlı ol Kai'Sa. Kristaller bana yeni bir hediye bahşetti. İçgüdülerimi benimseme vakti geldi. İşaretlendikten sonra saklanamazsın. Ah! Ha! Ah! Peşlerine düş! Merhamet yok! Aferin size. İşte ödül mamanız. Hmm, bu güzeldi. Teşekkür olarak önce seni avlayacağım. Çocuklar, bir durun! Çaresiz avlar son nefeslerini hep boş sözlerle tüketiyor. <laughs> İçimdeki canavar hazır. Avdan kaçış yok. İçgüdülerimizi geliştirmeliyiz. Ha, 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 hı.